Pazar günü on dört Şubat, yani Sevgililer Günü. Bunu çok ciddiye almayan da var ama ciddiye alan da ciddi bir kitle var. Ve en çok da çiçekçiler ve mücevheratçılar, kuyumcular hayli heyecanlı. Sektör zaten durgun. Ee, insanların keyfi yok ki çiçek al- alsın. İşte belki doğum günlerinde e, zar zor. Hediyeler de zar zor. Dolayısıyla onlar da acaba bu pandemi döneminde bu kadar azalan e, işlere bir fırsat olur mu diye düşünmüyorlar, düşünüyorlar. Çünkü geçtiğimiz on dört Şubat Sevgililer Günü'nde böyle problemleri yoktu. on dört Şubat'tan bir on beş yirmi gün sonra hayat durdu. Herkesin keyfi kaçtı. Ee, <laughs> boşanmalar arttı. İnsanlar birbirle fazla vakit geçirince filan. Dolayısıyla insanlar en çok kendilerini düşünmeye başladılar. Ne olacak bu halimiz? Ee, sürem yetmeyebilir ama bir, bir dahaki blokta bu defa yani Avrupa'da çoğalan, işte Konya'da bir mahalle yine karantina altında bu mutant geçiren, mutasyona uğrayan virüs meselesi sahiden e, inşallah aratmaz ama aratacak gibi. Yani inşallah bunları konuşmayız ama durum sahiden kritik. Mesela İngiltere'de bir mutasyonlu virüs bulunmuştu, bunu biliyorduk. Bir mutasyonlu virüs daha bulundu. Dolayısıyla şimdi İngiltere e, hemen hemen bütün kapıları kapatmaya çalışıyor. E, yurt dışından geleni hemen anında otellere karantinaya kapatacak. O otel parasını da karantina altına e, girene ödetecek filan. İnanılmaz tedbirler geliyor. Dolayısıyla e, keyfimizin kaçtığı kadar var. İnşallah bir öncekini arattırmaz bize. Neyse biz çiçekçilere ve kuyumculara dönelim. Neredeyse böyle batan geminin malları diyecek düzeyde indirimlere gidiyorlar, kampanyaya gidiyorlar. Acaba bu on dört Şubat bu pandemi yılında bir onlar için bir fırsat olur mu diye uğraşıyorlar. Arkadaşlarımız Gizem Türemen'le İbrahim Tozbey'in haberini izleyelim.
on dört Şubat için evet bir hareketliliğimiz var.
Salgınla birlikte hayatın olağan akışı değişti. Yalnız bireyler değil, ilişkiler de karantinaya girdi. Sevgililer pazar gününe denk gelen on dört Şubat Sevgililer Günü'nde eve sığdırılan hayatlarını renklendirme çabasındalar. Kimine bir sevgi sözcüğü yeterken kiminin seçimi de pahada ağır hediyeler.
on dört Şubat Sevgililer Günü için eşine veya sevgilisine hediye almak isteyenlerin seçeneklerinden biri de altın. Bu nedenle kuyumcularda hafif de olsa bir hareketlilik başladı.
Durgun geçen bir sezonun ardından Sevgililer Günü'ne umut bağlayan sektörlerden biri de kuyumcular. Altın fiyatlarının düşüşe geçmesini fırsat bilip kampanya üzerine kampanya yapıyorlar.
Sevgililer Günü'ne özel kampanyalı ürünler ürettik.
Ortalama olarak bin liraya alacakları ürünün şu anki fiyatı altı yüz elli lira gibi rakama geldi. Hem altının düşmesi hem ekstra işçilikteki indirimle beraber ve üç yüz lira üç yüz elli lira gibi artı karları var.
İşler zayıf. Geçen seneki gibi değil.
Geçen seneler daha iyiydi ama bu sene maalesef işler düşük.
Cazip fiyatların hedefi sevgililer ve her daim sevgili kalanlar.
Ne aldık?
Bileklik.
Altın bileklik.
Evet.
Efendim sevdik mi hediyeyi?
Yani tabii ki de.
Sindi mi içimize?
Sindi sindi.
Kendi hediyemi beğendim, seçtim. Şimdi alıyorum on dört Şubat için.
Fiyat ne kadar cazip olsa da o fiyatlar bile çoğu bütçenin alım gücünü aşabiliyor. Alım gücü bütçeden bütçeye değişiyor.
Herkes sizce alabilir mi bu dönem?
Şu anda bile altın yüksek. O yüzden almaları biraz daha zor.
Zor çünkü bir küpenin fiyatı bile yedi yüz liradan başlıyor. Seçilecek hediyeye göre de o fiyat tırmandıkça tırmanıyor.
Genelde Sevgililer Günü döneminde en çok giden beş taş, tek taş bu tarz ürünler hediyelik. iki sekiz yüz iki dokuz yüz gelen ürün grubu ama ikisi beraber şu anda bin dokuz yüz ile iki bin arası geliyor.
Ama sektör o kadar zorda ki neredeyse batan geminin malları bunlar deyip sevgililere altın saçacak haldeler.
Elim boş gitmeyeyim eve diyen beyefendiler için söylüyorum. iki yüz elli lira, üç yüz elli lira, gramına göre dört yüz lira ama herkes bütçesine göre bir şey bulur mu? Şu anda bulur.
Altın bileklikler, altın küpeler, altın kolyeler Sevgililer Günü haftasına özel yedi yüz liradan üç yüz elli lira gibi bir rakama düştü.